Arkadaşlar, çıkma buzdolabı motoru nasıl çalıştırılır? Bunlar ikinci el buzdolabı motorlarıdır. Ama benim ricam bu işi bilmeyene bu işleri kesinlikle yapmasınlar. Çünkü elektrik çarpması gibi sıkıntılar yaratabilir. Bunu bilmeyenler bu işi denemesin. Zaten çoğu arkadaşlarımız bildiği için onlarda sıkıntı yok. Şimdi bu buzdolabının motorunu çalıştırmak için bunda ne vardır? Şöyle gördüğünüz gibi bir tane fiş kablosu var. Bu fiş kablosu. Şurada yandan çıkan gördüğünüz gibi siyah, kahverengi, mavi. Bu dolabın kartından gelen veyahut da termostatından otomatiğinden gelen kablodur. Bu dolabın motorunu çalıştırmak için şu siyah kablo ile kahverengi kabloyu birbirine bağlamamız gerekiyor. Bunu bağlamadığımız sürece motor fişe taksan dahi çalışmaz. Şu mavi boş kalacak. Bu üçlü kablodur. Bilginiz olsun. Bazen dörtlü de olabilir ama her zaman siyahla kahverengi. Şu anda mesela şöyle göstereyim ben size. Şu an dolabımızın fişini takalım. Biz çünkü siyahla kahverengi bağladığımız için direkt çalışacaktır şimdi. Gördüğünüz gibi direkt devreye girdi şimdi. Evet. Motor gayet iyi, güzel çalışıyor. Şu an fişini çektik. Arkadaşlar şimdi burada iki tane Danfoss motorumuz var. Alman var. Şu bir tanesi kullandığımız motor, kompresör kullanıyoruz. Bunu taktığımız zaman bu direkt çalışıyor. Gördüğünüz gibi hemen hava basmaya devam ediyor. Bundan bir araba lastiği dahi şişirebilirsiniz. Şu an biz bunu o şekilde ayarladık. Şu motorumuz ise, bu motorumuz termik arızası var bunda. Bu motorumuzun termiği çalışmıyor. Yani fişe taktığımız zaman biz bunu bağladıktan önce ne yapıyor? Kendini, yani motora elektrik gelmiyor. Çünkü buradaki şunun içinde iletken vardı. O iletken gittiği için bu işlem yapmıyor. Motor devreye girmiyor. Şimdi biz bunu söküyoruz. Yani diyoruz ya, motor buzdolabı çalışmıyor bazen. Çalışmaz zaman ne yapıyor? Motor çalışmıyor. Bazen yani %30-40 da olsa bunlardan olabilir. Bu o sebepten çalışmayan bir motor. Şu anda buna başka bir termik bağlayarak onun denemesini yapacağız. Şu andaki elimizdeki termik kondansatörü üzerinde hazır bir termiktir. Sadece iki tane ucu bağlayarak bunu çalıştırabiliyoruz. Şu an biz bunu takalım. Bir de amperini ölçelim. Şimdi bağladık. Ampermetreyi bağladık. Şu şekilde. Bu motorumuz R600 gazlıdır. Bu motor şu 134 gazlı motora göre daha az amper çekmektedir. Çünkü R600'ler genelde A sınıf dolaplarda kullanıldığı için elektrik tüketimi daha azdır. Şu R134'lerde elektrik tüketimi biraz daha fazla. İkisi de aynı motorda, aynı güçtedir. Şu an bunu takalım.
Yeni bir ayrı bir termostat taktığımız şu an çalışması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ampermetre şu an sıfırda. Fişimizi takıyoruz. Evet, tamam, motorumuz çalıştı. Yani 0.6 0.7'lerde şu anda oldukça çok güzel bir amper çekiyor. 0.5 mesela, bu daha önce arkadaşlar bilir. Bu amper buzdolabı bu motora göre çok güzeldir. Şu an sökerken tabi yağ olduğu için burada yağ atıyor. Bu motorda ise bu amper yani 0.7 0.8'lerde olur. Bunda 0.5 0.6'larda. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda ya bu tür motorlarda yani illa kendi termik rölesi olması şart değil. Buna uygun bir röle termikte bu motorda kullanabilirsiniz. İlla ki kendisi olması şart değil. Yeter ki yerine uyusun. Sıkıntı olmaz. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Yani bunu dediğim gibi R600 ile R134 gazlı motorların amperleri farklı farklı. Bunu bak gördüğünüz gibi şurada baktığınız zaman göstereyim sizlere. R600 görüyorsunuz. Bunda ise R134 gaz. İkisi de Danfoss. İkisi de Alman malı. Yani bu dolaplar bu tür motorlarda bazen sıkıntı olabilir. Termikten dolayı oluyor. Bunlar da çünkü şöyle dolap çalışmak ister ama motor devreye girmez. Bunda buradaki termiklerden olabilir. Yani motor ısınmıyorsa, fan da dönmüyorsa, motorun yanındaki fan, bilin ki %70-80 bunlardan veya motor kartı, dolap kartından da olabiliyor. Bilginiz olsun. Kimse yani bu işi bilmeyen bunlarla uğraşmasın.